Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi hastanedeyiz. Kayınvalidem ameliyata alındı. Ee, çıkması yakın. Şimdi e, onu bekliyoruz. Ee, bu gece yengemizin, e, dayımızın hanımı kalacak. E, ben de cumartesi gecesi geleceğim yanına. Dün gece de eltim kaldı. Dün hani yatış oldu. Bugün ameliyat oldu. Dün o vardı. Bu gece dayımızın hanımı yatacak. E, kalacak yanında refakatçi. Ee, öyle. Ama ameliyatı iyi geçmiş Allah'a şükür. Şimdi bekliyoruz. Evet, koştur koştur geldik eve. E, yemeği attım ocağa. Babam da bizimle birlikte yemek yiyecek. Ondan sonra e, eve çıkacağım dedi. Tavuklar var dedi. E, ondan ötürü dün gece bizde kaldı. Bu, bu, bu gece yukarıda kalacak tavuklar şey olmasın diye. Ben de hemen dedim şöyle tavuklu bir yemek yapayım. İçine garnitür falan da atacağım. Hem şöyle pilavı da atayım. E, basmati pirinçten almıştım ya, ondan deneyeceğim. İlk kez deneyeceğim. Suyu ne kadar alıyor, ne kadar ediyor ondan da haberim yok. Genelde ben hep baldodan yaptığım için bunu da ilk bir deneyim olacak. Bu arada kayınvalidemin de ameliyatı iyi geçti. E, gördük onu, çıktı. E, narkozun etkisindeydi, böyle tam e, kendinde değildi. Ama gördük yani. E, koyusu atlatılmış oldu. Şimdi şöyle birkaç ay kendine iyi bakarsa inşallah. E, ondan sonra zaten ayaklanır. Bu akşam herhalde Muratlar da Mehmet falan görmeye gider. Çocuk zaten koymuyorlar. Ben kalırım Miray'la evde. Onlar üçü birlikte gider görürler. Akşam yedi ile dokuzda görüş var. Evet, ben yemekleri hazırlamaya devam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, bugün cumartesi e, kayınvalidem ameliyat olmuştu. E, ameliyat olduktan sonra e, dayımızın hanımı durdu yanında, sağ olsun, Allah razı olsun. E, zaten dün oldu. Dün o yanındaydı. Şimdi bu gece e, ben kalacağım. Onun için e, bugün cumartesi Miray'ı e, bugünden yıkadım. E, ondan sonra ütüsünü yaptım, kıyafetlerini falan ütüledim, hazırladım. E, çocuklara da yemek hazırladım. Murat dört on iki, o da işte. E, onun için her şeylerini hazırladım. E, kayınvalidem de zaten herhalde e, iyi gidiyor. Durumu şu anda iyi Allah'a şükür. E, şeker, tansiyon, bir de kalbinde rahatsızlık e, çıktı hani bu tahlil sonuçlarında. Onun için e, korkuyorduk ama e, şükür e, iyi geçti ameliyatı. Pazar e, gece, e, pazar akşam çıkarabilirler ya da pazartesi çıkarabilirler. Hani Allah izin verirse. Evet. Şimdi Mehmet beni bırakacak. E, yengemizi de onu da evine bırakacak. Öyle eve geçer. Üç kardeş evde takılacaklar. <laughs> Hastaneden de kayınvalidemle e, çekim yaparız. İnşallah. Evet, geldik. Yukarı doğru çıktık ya, kulağım tıkandı sanki böyle. Burada çok köpek var.
Tekerine mi pisleyeceğim? Köpekler avlıyor zaten. Evet, şu tarafı da. Mehmet beni bırakacak. Yengemi alacak, dönecek. Evet, bir kahve aldım. Görümcem geldi. O kayınvalidemin yanında ben de dedim bir kahve içeyim, dolaşayım. Burada çok köpek var. Umuttepe'de bayağı bir köpek var. Evet. Anneme bir şey yiyebilirsin dediler. Yoğurt almaya indim ona. Yoğurt, çorba, muhallebi. Aslında iştahı yok, bir şey yesi yok ama indim aldım. Ee, öyle bir şey ki bir uçtan bir uca hastane. Gidip gelmek. Şöyle gidiyoruz.
Tabii ki de.
Evet, Miray da babaannesini ziyarete geldi. Şimdi bu akşam da kalacak.
Babaannem turp gibi maşallah.
Onun için eltim geldi.
Arkadaşlar babaannem turp gibi maşallah.
Eltim kalacak.
Yani her şeyi var yani.
Ee, Murat da şimdi şeyde e, görev değişimi yapıyoruz.
Her şeyi. Bir şey söyleyemeyeceğim. Beni duymuyorlar belki.
Evet, hastanenin e, bir aşağıya hava alayım diye çıksam bayağı bir dolaş babam dolaş. Bayağı bir mesafesi var. Demin yine şekeri düştü biraz. Şeker sıkıntısı var. Evet, hepinize yeniden merhaba. Çayımı aldım geldim. Hastaneden geldik, hemen bir çay kahvaltısı yaptık. Patates kızarttık.
Arkadaşlar nasıl yeni tarzı?
Evet, Miray'ın yeni tarzı. Ee, şöyle ben hastanedeyken de aynamız gelmiş. Ee, Ikea'dan. Şunu da açayım da karanlık gibi duruyor. Ee, Ikea'dan aynamız gelmiş. Murat e, açmamış daha. Şimdi açıp şöyle bir bakarız.
Anne.
Ee, Mehmet de hemen gelir gelmez anne o onun pandispanya kekini seviyor, üzerine çikolata sosla. Ondan yap dedi. Anne yüreği kıyamadı yine. Ee, ona da ondan yaptım. Şimdi işe gidecek zaten o.
Anne beni Almanya'ya götür. Hadi anne gidelim.
<laughs> Tabii. E, Zaten hemen gelir gelmez ilk önce e, duşa girdim. E, çantaya varana kadar taktığım çanta, bütün montumu falan hepsini de makineye attım.
Ah ben.
Onlar güzelce yıkanacak. Yani hastane olunca insan ister istemez böyle bir iğreti geliyor insana.
Anne.
Her şeyi makineye attım. E, makinede yıkanacak. E, ondan sonra kayınvalidem de e, bıraktığımda e, şekeri biraz e, düşmüştü. E, bir tek işte şekeri dengesiz. O da bir tam dengelenecek olsa e, herhalde yarın inşallah çıkartırlar.
Arkadaşlar buna Mehmet abim taktı, çok korkunç gözüktü.
Hmm.
<laughs>
E, evet şimdi yani eve geldik. Yarın herhalde bir temizlik yaparım. Lavaboları falan artık hallederim.
Anne camları sileceğiz mi?
Yok anneciğim. E, lavaboları falan temizlerim. Ev bir süpürülür, toz alınır. Şöyle genel güncel bir temizlik yaparız.
Ana korkunç gözüktüm be.
Evet, şöyle bir durum güncellemesi yaptım. Sonra görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Miray Hanım'la okula gidiyoruz. <laughs> Hazırlandık. Bugün de hava güzel. Ee, onu okula bırakayım. Hemen eve geleyim. Çamaşır katlayacağım. Öldüm. Evet, markete de uğradım. Yapacağım yemeğin eksik malzemeleri vardı. Market yaptım. Abartmışım. Araba olmadı. Sonradan aklıma geldi. Bayırı çıkınca kendime kızdım zaten. Ay. Lazanya yapacağım ama krepten yapacağım. Krep yapacağım bu şekilde. Şimdi eve gidince kıymamı çıkarayım. Kavurayım. Sonra krepimi yapayım. Evet, krep lazanyamızın önce iç harcını hazırlayacağım. Şöyle soğanımı doğradım. Kırmızı biber, bir de havucumu rendeledim. Güzelce soteleyeceğim bunları. Ondan sonra kıyma, domates falan ekleyeceğim. Baharatlandıracağım. İç harcım hazır olacak. E, on, iç harcı pişerken ben de bir yandan şimdi kreplerimi hazırlayacağım. Krep hamurumu da hazırladım. Şimdi hemen kreplerimi yapmaya geçiyorum. İçinde ne var? üç yumurta var, iki buçuk su bardağı süt var, bir buçuk su bardağı un var, tuz var. Güzelce çırptım mikserle. Şimdi hemen kreplerimi yapacağım. Evet, kreplerimi yapmaya başladım. Şöyle hepsini yapacağım. Az bir şey kaldı. Harcım da burada oluyor. Evet, şimdi kıymam, e, havucum, soğanım, bir de ne vardı? Kırmızı biberim güzelce kavruldular. Salçamı ekledim bir kaşık. E, karabiber ekledim, kırmızı toz biber ekledim. iki tane de domates ekledim. Şöyle bunlar da güzelce pişecek. Kreplerim de hazır. Şimdi hemen ben e, o arada beşamelimi yapacağım. Ondan sonra birleştirme aşamasına geçeceğiz. Şöyle bir çay bardağı kadar da su ekleyeceğim. Şöyle biraz bu şekilde de domatesler falan tamamen özleşsin. Ondan sonra altını kapatacağım.
Evet, her şeyim hazır. Şimdi birleştirme aşamasındayız. Şöyle o altına. Ee, yuvarlak borcama dizme de yapabilirsiniz ama ben böyle saracağım. Ama dediğim gibi siz dizme de isterseniz yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapıp dizeceğim hepsini. En son üzerine yine beşamel sos koyacağım. İçine de koyuyorum. İsterseniz içine de kaşar da koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Sadece beşamelin üzerine serpeceğim kaşarı. Yani krep de zaten bildiğiniz gibi hamurgillerden makarnaya yakın, yani lazanya tadını verecek. İsterseniz hani kat kat dediğim gibi öyle de yapabilirsiniz. Ama ben şöyle porsiyonlarken rahat olsun diye ondan ötürü bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Evet, ben geri kalanını da böyle yapayım. Ondan sonra diğer aşamaları da gösteririm. Evet, kalan beşamelimi de şöyle üzerlerine yaydım. Şimdi şöyle zaten alırken porsiyonluk porsiyonluk alacağım. E, fırına atarken de kaşar koyacağım üstüne. Evet, şimdi aynamızı açalım. Murat işten geldi. Miray'ın saatine daha var. Ee, yemeği Miray'ın saatine yakın atarım. Mehmet de uyuyor zaten. O on iki sekiz gitti. Aynamızı görelim. Aşkım aman dikkatli aç. Evet, kayınvalidemi de hastaneden e, çıkardılar. Evde şimdi akşam da yemekten sonra onu ziyarete gideriz. Evet. Aynamız şöyle yakın çekimi alayım da öyle göstereyim size. Uzak çekimden çok belli olmaz.
Şöyle koyayım canım, böyle çekelim.
Evet. Aynamız bu şekilde. Şöyle gold detayları var. Şöyle aşkım bir de üstüne tut istersen aynayı.
Ne canım? Üzerine mi koyayım, buraya mı koyayım?
Hı hı.
Tamam, bir dakika.
Yani asacağız onu da.
Evet.
Şimdilik hani nasıl duruyor diye. Böyle duruyor. İyi oldu mu?
Tabii bunu biraz daha kaldıracağız yukarı.
Kaldıracağız. Hani şöyle şu hali nasıl Batuhan?
Bence güzel. Güzel.
Güzel değil mi?
Böyle şöyle bak saatten aynı kareyi aldığımız şöyle takım gibi oluyor.
Hı hı. Gold'uyla.
Hı hı.
Evet, takınca da şey yaparız. Şimdi takacaksın mı yoksa?
Takayım canım, kırılır bir de ya.
Aynen.
Gerçek altın anne o.
Takalım. Evet, altın yaptırdı babam. Dedi.
Altın varak.
<laughs> Dedi gerçek yaptıralım dedi, oranın havası başka olsun.
<laughs>
Çok uğraştık çünkü oraya bir şey bir türlü uyduramadık ya, onun için dedi burayı değerli bir yer oldu.
Evet, altın kes.
<laughs> Evet, şimdi bir takalım, taktıktan sonra da göstereyim. Evet, nar gibi kızardı. Evet, hepimiz birlikte hazırlandık. Mehmet sen niye mont bir şey giymedin üstüne? Üşürsün orada dışarıya çıkınca. Şey, ee, annemi görmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar terlik giydim.
Çıktı hastaneden evde. Evet, terlik giydi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Abim de terlik giymiş.
Üstüne bir şey alsaydım Mehmet. Esiyor hava. Günaydın. Evet, hepinize merhaba. Ayna takıldıktan sonra çekmeyi unutmuşum. Ee, robotu da T priz alıp arkaya taktık. Şu tarafa almıştık şimdilik. Robot da onun arkasında.
Niye oraya aldık söyler misin?
Evet, çünkü Miray oranın fişini çıkartıyor, tabletini takıyor dışarıda. Robot da ikide bir yerinden çıkıyordu. Ee, daha altına girmiyor muymuş iki oğlunun? Ha, elektrik gitmiş, yerinden çıkmış. Ben de dedim niye o kadar yakın duruyor.
Evet, elektrik gitti arkadaşlar akşam.
Ha, elektrik.
Ben orada oynuyordum, babama hemen yanına gittim, korktum.
Evet, e, bu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Beğendiyseniz like like like.
Evet, bugün ben kalktım sabah diksiyon kursuna çünkü dün gidememiştim. E, bugün dedim gideyim. E, Mehmet zaten evde uyuyordu. Miray da zaten uyuyordu. Onlar uyanana kadar gittim geldim. Şimdi Miray'ı hazırladım, giydirdim.
Nereye gittin?
Diksiyon kursuna gittim geldim. Mehmet abin evdeydi, uyuyordu o da. E, ben de hemen gittim geldim. Şimdi Miray'ı okula bırakacağım. Ondan sonra geldiğim gibi hemen işlere, mutfağa falan toplarım. Ee, yemek ne yaparım onu bir düşünürüm. Ee, ondan sonra da yine katlanacak çamaşırlar beni bekliyor. Bol bol çamaşır var zaten.
Yemek pilav. Pilav. Pilavın yanına bir şey yapmayı bul. Pilav.
Ha, pilav. Pilavın yanına ne yapayım?
Bilmiyorum.
Ha, tamam. Onu da ben düşüneyim artık. Tamam, hadi gidelim aşkım.